Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik konusunda devam edeceğiz. Uzun bir aranın ardından sonra arkadaşlar matematik konusuna yeniden giriş yapmayı istedim. Devam edebiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ilk baş birinci sınıftan başlamıştık biz. Birinci sınıfın tanımlarını, örneklerini yazmıştık ve size söylemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada grafik falan yapmışız. İkinci sınıfa bakalım. İkinci sınıfta da biraz birkaç teknik konuya göz atmışız. Yani ikisi neredeyse birbiriyle aynı. Üçüncü sınıfta aynı şekilde. Arkadaşlar üçüncü sınıfın da tanımlarını tam olarak bitirdiğim zaman artık pratik yapmaya geçeceğim. Biraz defterde pratik yapacağım tek başıma. Sizin de pratik yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, kesirler, oran, orantı gibi konularla pratik yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kesirlere kadar geldim. Geometriye geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bu 12 konuyu sizle beraber hemen inceleyelim arkadaşlar. Ayrıca yeni bir şey indirdim arkadaşlar. Burada artık kalem de var bende. Gördüğünüz gibi bakın burada yazabileceğim. Ve buradan çöp dediğim zaman hemen hepsi gidecek. Yani bence çok daha iyi olacak. Hemen şuradan şunu şöyle yapalım. Böylesi çok daha iyi. Yani böyle iyi, aynen. Şöyle silgiyle de yapabiliriz. Bence bu çok büyük bir artı. Python'da da aynı şekilde bunu kullanmayı düşünüyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci konu toplama işlemi taşımalı eldeli. Tanım. Toplama işlemi iki veya daha fazla sayıyı bir araya getirerek toplamlarını bulma işlemidir. Eldeli toplama sayıları toplarken basamaklarda 10 geçilmiyorsa elde yoktur. Eldeli toplama taşımalı. Burada örneklerini veriyorum arkadaşlar. Örnek eldesiz 23 artı 14 eşittir 37. Hemen burada size göstereyim arkadaşlar. Şöyle 23 14 artı. Şimdi arkadaşlar 3 ile 4'ü topladığımızda 7 ediyor arkadaşlar. Yani 10'u geçmiyor bu. 10'u geçmediği için normal toplama işlemini yapabiliriz. 2'ye de 1'i toplayınca 3 oluyor arkadaşlar. Normal bir toplama işlemi olmuş oluyor bu eldesiz olarak. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle eldeli örneği göstereyim size arkadaşlar. Eldeli çözüm birler basamağı 8 artı 7 15, 5 yazılır 1 elde edilir. Hemen göstereyim. Hemen şuradan kalemimizi alalım. 48 37 Artı. Şimdi arkadaşlar 8 ile 7'yi topladığımızda arkadaşlar 15 olur. 8 artı 8 16, 7 olduğu için 15 oluyor burası arkadaşlar. Ama 10'u geçtiği için arkadaşlar ikinci kısmı, yani şurada göstereyim. Şimdi 5'i alıyoruz arkadaşlar. 1'i de şuraya elde olarak yazıyoruz. 5'i de yazıyoruz buraya arkadaşlar. Şuradan silgimizle şunları silelim. Şimdi arkadaşlar bir eldemiz var. 5'i de yazdık. 8 ile 7 tamam. 4 ile 3'ü topladığımızda arkadaşlar 7 eder. Bunda 10'u geçmediği için hiçbir sıkıntı bulunmuyor ama 7 olmaz arkadaşlar. Sebebi ise burada bir eldemiz vardı. Bu eldeyi de burada kullanacağız arkadaşlar. 7 artı 1 8 eder. 85 oluyor burası arkadaşlar. Eldeli toplama mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bakın zaten burada gösteriyorum. Birler basamağı 8 ile 7 toplamı 15. 5 yazılır, 1 elde edilir. Onlar basamağı 4 artı 3 7. Elde 1 vardı. Şurada 1'i gösteriyorum. 8 eder arkadaşlar. Sonuç 85. Doğru yapmışız. Dipnot. Eğer birler basamağındaki sayıların toplamı 10 geçmiyorsa eldesiz toplama sayılır. Lakin birler basamağında toplanılan sayılar 10 geçiyorsa mesela 9 artı 3 eşittir 12. Burada 10 geçiyor arkadaşlar. 2 yazılır, elde var 1. Bakın gördüğünüz gibi 12. 2 yazar, 2 yazılır, elde var 1. Ve onlar basamağında bu eldeyi kullanırız arkadaşlar. Yani eldeli toplama ve eldesiz toplama mantığı bu şekilde. Burada eldeli yazmışız. Bunu da eldesiz yapalım. Şu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi sıradaki konumuz ikinci konu. Çıkarma işlemi, elde ve borçlu çıkarma. Tanım. Çıkarma işlemi bir sayıdan diğerini çıkararak farkı bulma işlemidir. Eldesiz çıkarma eğer büyük basamak küçük basamaktan büyükse doğrudan çıkarılır. Elde borçlu çıkarma eğer üstteki basamak alttaki basamaktan küçükse bir sonraki basamaktan borç alınır. Bu borç 10 olarak eklenir. Hemen burada örnekleri gösterelim. Örnek eldesiz 56 eksi 23 33. Hemen şöyle kalemimizle yapalım. 56 23 eksi arkadaşlar 6'dan 3 çıkarsa 3, bu normal şekilde bakın. Üstteki her zaman büyük olmalıdır arkadaşlar. Üstteki sayı her seferinde alttakinden büyük olacak ki çıkarma işlemimizi doğru düzgün yapalım. Olmadığı takdirde zaten elde ve borçlu yapacağız şimdi. 6'dan 3 çıktı mı 3 ekleriz arkadaşlar. 5'ten 2 çıktı mı aynı şekilde 3 ekleriz. Sonuç 33 alırız. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradan çöpte silelim. Örnek elde borçlu 52 eksi 38. Hemen bunu da arkadaşlar size göstereyim. Şuraya yazalım hatta arkadaşlar. 52 eksi 38. Şimdi öncelikle buraya okuyalım arkadaşlar. 2'den 8 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk alınır. Onluk 4 olur, yani 5 4 olur arkadaşlar. Birlik ise 12 olur arkadaşlar. Hemen göstereyim. 2'den 8 çıkmaz arkadaşlar. Hemen komşuya gidiyoruz. 5'ten 1 onluk alıyoruz. 5 4 olmuş oluyor arkadaşlar. 2 ise 12 yani. Biz bu 5'ten aldığımız bir sayı bunu onluk olarak geçmiş oluyor. Bu 10, 12 oldu arkadaşlar. Şimdi 12'den 8 çıkaracağız arkadaşlar. Burası 4 olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi biz 4'ten 3'ü çıkaracağız. Çünkü 4'e dönüşmüştü bu arkadaşlar. 4'ten 3 çıktığımda 1 oluyor. Gördüğünüz gibi burada 12. 12 eksi 8 eşittir 4. Burada 4 yazmışız. 4 eksi 3 ise 1. Burada da 1 yazmışız. Sonuç 14. Hemen şurayı silelim. Tamamdır. Kapatalım. Dipnot: eldesiz çıkarma büyük sayıdan küçük sayı çıkartımıdır. Eldeli sayı eğer küçük basamaktan büyük basamak çıkarılacaksa bir diğer basamaktan bir onluk alınıp basamağın eksi bir değer azalmasıdır. Yani arkadaşlar eğer birlik küçükse 5'ten alıyoruz onluğu arkadaşlar. 5 4 olmuş olacak. 2 de 10 12 olacak. Burada da alttaki sayı 8'i çıkaracağız arkadaşlar. 12'den 8 çıkarımını yapacağız. Burası da tamamsa hemen aşağı inelim arkadaşlar. Üçüncü konu çarpma işlemi 1 ve 2 basamaklı sayılarla tanım. Çarpma işlemi aynı sayının tekrar tekrar toplamının kısa yoldan bulma işlemidir. Bir basamaklı sayılarla çarpma, bir sayıyı küçük bir doğal sayı ile çarparız. Örneğin 3 eksi 5 15 eder arkadaşlar. İki basamaklı sayılarla çarpma, daha büyük sayıları çarpmak için basamak değerleri dikkate alınır. Örneğin 12 12 çarpı 3 23 çarpı 15. Mesela arkadaşlar burada 12 çarpı 3 23 çarpı 15 yapmış iki basamaklı sayılarla. Örnek vermişiz. Bir basamak 4 çarpı 3 arkadaşlar 12 eder. 3 tane 4 veya 4 tane 3 arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Hepsinin arasına artı koyuyoruz arkadaşlar. Eşittir 12 olmuş oluyor. Biz bunu yapmak yerine arkadaşlar direkt kısa yoldan 4 çarpı 3 yapıyoruz. Yani 4'ü 3 kere yan yana yazma işlemini 4 çarpı 3 eşittir gene 12 olmuş oluyor. Aynı şekilde 4 3 tane 4 de olabilir arkadaşlar. Bakın 4 tane 3'ü de yapabiliriz şöyle. Aynı şekilde. Aynı şekilde 12 sonucunu alırız. 3 çarpı 4 de yapabiliriz şöyle 12. Gördüğünüz gibi. Örnek 2 basamaklı. 2 basamaklı sayılarda ise arkadaşlar 23 çarpı 4 4 çarpı 3 eşittir 12. 2 yazılır 1 elde. 4 çarpı 2 eşittir 8. Elde 1 yani 9 eder. Sonuç 92. Hemen şunu da gösterelim arkadaşlar. Bu da toplamaya benziyor arkadaşlar. Şöyle 23 4 çarpı Şimdi arkadaşlar 3 ile 4'ü çarparız. Gene 12 oldu arkadaşlar. 12'nin ikisini yazıyoruz. Buraya 1 elde yapıyoruz. 4 ile 2'yi çarpıyoruz. 8 sonucunu alıyoruz. Ama burada bir eldemiz vardı. Bu eldeyi de kullanırsak 8 artı 1 9 oluyor ve burada 92 sonucumuzu alıyoruz. Hemen şurayı da silelim. Dipnot, yani tekrar tekrar toplanan işlemler yerine bir tıkla hepsini çarparak bulma işlemi bence daha makul demişiz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Dördüncü konu çarpma işleminde kısa yol stratejileri. Tanım. Çarpma işlemini kolaylaştırmak için bazı kısa yollar vardır. 0 ile çarpma. Herhangi bir sayı 0 ile çarpılırsa sonuç 0'dır. 7 çarpı 0 eşittir 0. Yani arkadaşlar mesela 100 çarpı 0 da yapsak sonuç 0 olacak arkadaşlar. 1 ile çarpma, herhangi bir sayı 1 ile çarpırsa sonuç yine o sayının kendisidir. 9 ile 1'i çarparsak 9 eder. 100 ile 1'i çarparsak gene sonucumuz 100 olur. 10 ile çarpma, bir sayı 10 ile çarpıldığında sayının sonunda bir 0 eklenir. Örneğin 35 çarpı 10 350 eder arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Mesela 100 çarpı 10 böyle eşittir 6 yazalım. 100 çarpı 10 arkadaşlar. 1'i saymıyorsun. 0'ı şunu ekliyorsun arkadaşlar soldaki sayıya. Bu da 100. Yanına bu 0 eklediğimiz takdirde 1000 olmuş oluyor. Burada silelim arkadaşlar. Örnekler 6 çarpı 0 0, 8 çarpı 1 eşittir 8, 24 çarpı 10 eşittir 24'ü yazıyorsun. 1'i yok sayıyorsun. 0 24'e geçiriyorsun ve sonuç 240 olmuş oluyor. Hemen diğer konumuzdan devam edelim arkadaşlar. 5. konu bölme işlemi, kalanlı kalansız tanım. Bölme işlemi bir sayının diğerine eşit parçalara ayrılmasıdır. Kalansız bölme, bir sayı diğerine tam bölünüyorsa kalan sıfırdır. Kalanlı bölme, bir sayı diğerine tam bölünmüyorsa bölme sonunda bir miktar artar. Bu da kalandır. Örnek kalansız 12 bölü 3 eşittir 4, çünkü 3 artı 3 artı 3 eşittir 12. Hemen şöyle göstereyim size arkadaşlar. 12 şuraya 3 yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu 3'ü 12 olana kadar birbiriyle topluyoruz arkadaşlar. 3, 6, 9, 12 gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 olmuş oluyor. 4'ü yazıyoruz, sonra 4 3'ü topluyoruz. 4, 8, 12 olmuş oluyor. 12 eksi burası 0, 0 oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor bölme işlemi arkadaşlar. Bu kalansız bölme olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kalansız bölme. Hemen kalanlı bölmeye de göz atalım. Kalanlı bölme, bir sayı diğerine tam bölünmüyorsa bölme sonunda bir miktar artar. Bu da kalandır.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Örnek kalansızı verdik zaten, anlattık. Örnek kalanıya bakalım. 14 bölü 4. Hemen biz kendimiz yapalım hiç sonuca bakmadan. 14 bölü 4. Şimdi 4'ü 14 olana kadar çarpıyoruz arkadaşlar ya da topluyoruz. 4, 8, 12, 16 oluyor arkadaşlar. Buraya 4 yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü 4 kere çarptık. Ardından 4 ile 4'ü çarptığımızda arkadaşlar 4, 8, 12, 16 dediğimiz gibi 16 yazıyoruz. Buradan 2 sonucunu elde ediyoruz. Bu da kalanlı bölme oluyor arkadaşlar. Yani mesela 14 hamburgeri 4 kişiye paylaştıracak olursak paylaştırdığımız arkadaşlar 4 hamburgeri paylaşıyoruz. 2 tane de kalan olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle şunu da silelim. Dipnot. Kısacası bölme bir sayıyı eşit parçalara bölmek yani. Mesela 10 sayısını 2'ye bölersek 5 kalır. 5 artı 5 eşittir 10. 10 sayısını 2'ye bölersek arkadaşlar 5 kalıyor. 5 artı 5 10 oluyor. Toplama işlemi kullanarak yapılabilir ama doğrusunu bulmak gerek. Devam edelim arkadaşlar. 6. konu çarpma bölme ilişkisi. Tanım. Çarpma ve bölme işlemleri birbirlerinin tersi işlemdir. Eğer a eksi b eşittir c ise aynı zamanda c bölü b eşittir a ve c bölü a eşittir b olur. Yani çarpma işlemini bulduğumuz sonucu bölme işlemleriyle kontrol edebiliriz. Örnek 6 çarpı 4 eşittir 24. Şimdi 24 ile 4'ü bölersek 6'yı alırız. 24 ile 6'yı bölersek ise 4'ü alırız arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar burada 6 ile 4'ü çarpıyoruz. Sonucumuz 24 elde edersek. Şimdi 24'ü şurada yapalım. 24. Şöyle bir artı çiziyoruz büyükçe. Buraya 4'ü de yazalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 6 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 sonucunu elde ettik arkadaşlar. Şimdi şuraya 24 bölü 4 eklersek, pardon 6 eklersek burası da 4 olmuş olacak arkadaşlar. 6, 12, 18, 24 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 oluyor. Bunları birbirleriyle çarpınca zaten 24, 0, 0. Bunu da 24, 0, 0. Aslında bunu yapmaya gerek yoktu ama gene de yapmak istedim. Şöyle göze basalım, kapansın. Kısa yol neymiş? CTRL artı Shift artı 1 deneyelim. Şöyle. Heh, tamam, güzel. Bu işime yarar.
Dipnot, kısacası bir çarpma işlemi yapıyorsak ve o çarpma işleminden çıkan sonucu çarpma işlemini yaptığımız rakamlarla bölme işlemi yaparsak işlemdeki rakamları sonuç olarak alırız. Bu da bitti arkadaşlar. 7. konu işlem önceliği. Tanım. Bir matematik ifadesinde birden fazla işlem varsa doğru sonucu bulmak için işlemleri belli bir sıraya göre yapmamız gerekir. Buna işlem önceliği denir. Parantezsiz durumlarda işlem sırası şöyledir. Çarpma ve bölme işlemleri önce yapılır. Toplama ve çıkarma işlemleri sonra yapılır. Soldan sağa doğru gidilir. Örnek 5 artı 3 çarpı 2. Öncelikle arkadaşlar 3 çarpı 2'yi yaparız. Sonucumuz 6 olur. 6 ile 5'i toplarız. Ardından sonucumuz 11 olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da söylüyorum zaten aynısını. Dipnot, işlem önceliği her zaman çarpma ve bölmelerle başlanır. Ayrıca toplama ve çıkarma işlemleri soldan sağa doğru başlanır ve yapılır. Yani şuradan başlarız, sağa doğru gideriz uzun bir işlem varsa eğer. Bu da bitti arkadaşlar. 8. konu problemler, 4 işlem problemleri. Tanım, matematik problemleri günlük hayattaki olayları 4 işlem toplama, çıkarma, çarpma, bölme kullanarak çözmemizi isteyen sorulardır. Toplama, birleştirme, toplam bulma, çıkarma, eksilerini bulma, fark bulma, aynı sayı kadar tekrar toplama, paylaştırma, gruplama. Bu çarpma, bu da bölme arkadaşlar. Örnek bir sepette 18 elma vardır. Elmalar 6 çocuğa eşit olarak paylaştırılıyor. 18 bölü 6 eşittir 3. Her çocuk 3 elma alır. Hatta şurada 2 saniyede yapalım isterseniz. 18 bölü 6. 6, 12, 18, 3 oluyor. 3 çarpı 6, 6, 12, 18, gene 18. Eksi 0, 0 sonucu alıyoruz arkadaşlar. Sonra burayı silelim. CTRL Shift 1 öğrenmiştik. Tamamdır. 9. konu kesir kavramı. Kesir kavramına geldik arkadaşlar. Tanım, bir bütünü eş parçalara ayırdığımızda o parçaların kaç tanesini aldığımızı gösteren sayıya kesir denir. Kesirler iki kısımdan oluşur. Pay üstteki sayı kaç parça alındığını gösterir. Payda alttaki sayı bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Örnekler 1 2 bütün 2 eş parça alınmış bir parça alınmış. 1 3 bütün 3 eş parça ayrılmış bir parça alınmış. 2 bölü 4 bütün 4 eş parça ayrılmış 2 parça alınmış arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bir bütünümüz var, tamam mı? Bu bütünü ben şöyle iki kere böldüğümde kaç tane şey var burada arkadaşlar? 1, 2, 3 var değil mi arkadaşlar? Burası pay olmuş oluyor. 3 parça elde ettik değil mi arkadaşlar? Şimdi kesirde öncelikle böyle bir çizgi çiziyoruz. Alta kaç parça olduğunu yazıyoruz. Yani kaç eş parçaya bölündüğünü yazıyoruz bir bütünümüzün. Biz 3 parça yaptık arkadaşlar. Buraya 3 yazalım. Buradan kaç parça aldık? Mesela ben 1 ve 2'yi almak istiyorum. Şöyle aldım. 3'ü bıraktım. Ellemedim 3'ü arkadaşlar. Buraya da 2 yazmamız gerekiyor. Çünkü 2 pay aldık arkadaşlar buradan. Üstteki sayımız pay. Çok kötü oldu ama. Alttaki sayımız da payda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu payda oluyor, bu da pay oluyor arkadaşlar. Kısaca anlatmak gerekirse arkadaşlar şöyle 1, 2, 3 eş parçamız var. 3 yazarız. İkisini aldık. Buraya da 2. Pay, payda. Bu kadar arkadaşlar. Dipnot: pay yukarıdaki sayıdır. Payda ise aşağıdaki sayıdır. Payın amacı kaç tane parça alındığıdır. Paydanın amacı bütünden kaç parça istenildiğidir. Yani pay için kaç parça aldığımız, aşağıdaki ise kaç tane eş parçaya böldüğümüzdür. 10. konu kesirleri modelleme tanım. Kesirleri sadece sayılarla değil nesneler ve şekiller ile gösterebiliriz. Örnek, bir kareyi düşünelim. Kareyi 4 eş parçaya bölelim. Eğer bu parçaların bir tanesini boyarsak boyalı kısmı bir pay olarak 4 de payda olarak yazılır olarak gösterebiliriz. Bir çubuğu 6 eş parçaya böldük. 3 parçasını aldığımızda kesirimiz 3 bölü 6 olur arkadaşlar. Burada önemli nokta mutlaka eş parçalara bölünmeli. Eğer eşit değilse kesir olmaz. Yani eşit parça olmazsa kesir olmaz arkadaşlar. Yani bir bütünü kesmemiz lazım. Eşit parçalara ayırmamız lazım ki kesir olsun arkadaşlar. Dipnot: kesirleri modellemede eş parçalara bölünmesi ve eş parçalardan pay alınması gerekiyor, yoksa kesir işlemi olmaz bu. 11. konu eş parçalara ayırma tanım. Kesirlerin eş parçasını gösterebilmek için bütünü ayırmamız gerekiyor. Mesela bir pastayı 3 eş parçaya bölersek her parça 1 bölü 3 olur. Aynı pastayı 4 eş parçaya bölersek her parça 1 bölü 4 olur. Burada püf nokta parçaların eşit büyüklükte olması şart. Eğer parçalar eşit olmazsa kesir olmaz. Dipnot: bütün eş parçaya ayırdığımızda bu payda olur, yani alt kısma kar, üst kısımda zaten pay oluyor. Yani burada arkadaşlar şeyi anlatıyorum. Pay ve paydayı anlattım arkadaşlar. Şimdi 12. konumuza geçelim. Kesirleri karşılaştırma tanım. Burada artık hangi kesir daha büyük hangisi daha küçük sorusuna bakıyoruz. Eğer paydaları aynıysa mesela 2 bölü 5 ve 4 bölü 5, yani paydalar aynı 5 5, paylar ise 2 ve 4. O zaman payı büyük olan daha büyüktür. 4'ünki daha büyük. Yani büyük olan bu. Eğer paylar aynı ama paydalar farklıysa mesela 1 bölü 3 ve 1 bölü 4. Paylar aynı, paydalar farklı. O zaman paydası küçük olan daha büyüktür. Çünkü bütün daha az parçaya bölünmüştür. Parçalar daha büyük olur. Dipnot. Eğer bir kesirde paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyüktür. Lakin paylar aynı ve paydalar farklıysa paydası olan daha büyüktür. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Mesela 2 bölü 4 ve 3 bölü 4. Burada paydalar aynı arkadaşlar. Paydalar aynıysa üstteki sayı, yani pay olan kısım hangisi daha büyükse o daha büyüktür arkadaşlar. Yani bu daha büyük olmuş oluyor. Ama şurası mesela 2 2 olsa şöyle, pardon, şöyle şunu silelim. Burası 2 2 olsa Buralarda 5 ve 4 olsa bu daha büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Yani eğer paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Eğer paylar eşitse paydası olan daha büyüktür. Bu püf noktayı da unutmayın arkadaşlar. İşinize çok yarar. CTRL Shift 1. Evet. Dipnot: eğer bir kesirde paydalar aynı ise payı büyük olan daha büyüktür. Lakin paylar aynı ve paydalar farklıysa paydası küçük olan daha büyüktür. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Bugün size arkadaşlar toplama, çıkarma, çarpma, bölme, yani kısacası 4 işlemi anlattım. Üstüne arkadaşlar bir de kesirleri anlattım. Diğer videomuzda 3. sınıfı komple bitirmeyi hedefliyorum. Ardından 4. sınıfa geçmeyeceğiz. Biraz pratik yapacağım arkadaşlar defterlerle. Ya da EBA'dan MEB kitaplarını okurum. Veyahut Khan Akademi'den arkadaşlar matematik problemleri çözerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Hoşça kalın, bay bay.